Aleyna'cığım burada dikkat et. Şimdi e, şurada mesela ornitin, sitrülin, arginin üretiliyor. Minimal besiyeri var. Hepsi üretildiği zaman A enzimi, B enzimi, C enzimi üretilmiş. Ama burada A geni mutasyona uğradığında A enzimi üretilemez. <clears throat> O zaman öncü maddeden ornitin üretilemez. Ama ortama ornitin koyulursa B enzimi sitrüline, C enzimi arginine çevirir. Burada ise B enzimi mutasyonu, B geni mutasyona uğramış. B enzimi üretilememiş. Öncü madde ornitine dönüşür. Ortamda ornitin birikir. Ama sen ortama sitrülin koyarsan arginine dönüşür. C enzimi çalışıyor. Aynı şekilde C geni mutasyona uğradığında C enzimi üretilemez. Yani öncü madde A enzimiyle or-, ornitine, B enzimiyle sitrüline dönüşür. Sitrülin birikir. C enzimi olmadığı için arginin oluşmaz. Şimdi buna göre bakalım. Birinci tip mutant sadece öncü mo-, molekül içeren ortamlarda yaşayamaz. Sadece öncü molekül içeren ortam olduğu zaman ne ornitin üretilebilir, ne sitrülin, ne arginin, yani yaşayamaz bu ortamda, doğru. İkinci tip mutantlar ornitin amino asitini sitrülin amino asitine dönüştüren enzim sentezleyemez. Ornitini sitrüline dönüştüren enzimi sentezleyemezler. Bak çarpı koymuşlar, doğru. Üçüncü tip mutantlarda ilgili enzimin sentezlenememesi hücrede arginin birikimine neden olur. Burada ilgili enzim sentezlenemediği için e, öncü madde ornitin, ornitin sitrüline dönüşür ama sitrülin arginine dönüşemez. Yani arginin birikimi sitrülin birikimi olur. Arginin birikimine neden olur? Yanlış. Bu yüzden cevabımız bir ve iki. Devam edelim. <clears throat> Mayoz bölünmenin anafaz bir evresinde homolog kromozom çiftleri veya anafaz iki evresi kromatitler birbirinden ayrılabilir. Eğer mayoz bölünme sonucunda bu oluşan bu iki anormal gametten ha, ayrılmayabilir. Kromozomlarda ayrılmama. Anormal gametten herhangi birisi normal bir gamette döllenirse yavru bireyin kromozom sayısı anormal olur. Buna anöploid denir. Hangisi anöploid örneği değildir? Şimdi Down sendromu kırk beş artı X X veya kırk beş artı X Y olabilir. Yani bu kromozom anomalisi olur. Turner kırk dört artı X sıfır, bu da bir tane e, şey gelmiyor. Sen söyle. İşte e, gonozom gelmiyor. Bu da yine aynı şekilde Ee, kromozom anomalisi. Hemofili. Hemofili X kromozomunda taşınan bir hastalık. Bu bir e, kromozom anomalisi değil. Kromozom üzerinde bulunan bir genin e, mutasyona uğramasıyla oluşuyor. Gen mutasyonu yani bu kromozomla ilgili bir kromozomal mutasyon değil. Süper dişi kırk dört artı X X X. Burada bak bir tane gonozom daha fazla. O yüzden bu da kromozom anomalisi. Klinefelter kırk dört artı X X Y. Bak burada da ne yapmış? Bir tane kromozom fazla geldiği için gonozom. Bu da kromozom anomalisi. Bu yüzden cevap C şıkkıdır. Devam ettik. <clears throat> Farklı türe ait iki canlıda amino asitin sıralanışına sahip peptitlerin ortak olarak üretildiği biliniyorsa bu peptit çeşidine şifre veren gen bölgesine ait nükleotit dizilimi bu iki canlıda aynı olma olasılığı kaçtır? <clears throat> Şimdi farklı iki türe ait canlıda metiyonin, glutamin, arginin, lizin, metiyonin, lizin. Şimdiki ortak olarak bu peptit çeşidine şifre veren gen bölgesine ait nükleotit diziliminin bu iki canlıda aynı olma olasılığı nedir? Şimdi metiyonin gelmesi için şimdi metiyonin A U G kodonu yani yüzde yüz A U G kodonu gelecek. Glutamik asit için iki tane kodon var. Yani bir bölü iki ihtimali var. Arginin için arginin bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kodon var. Yani bir bölü altı ihtimalle aynı olabilir. Lizin için bir bölü iki ihtimal var. Metiyonin için yine bir ihtimal var. Lizin için yine bir bölü iki ihtimal var. Ayrı ayrı olasılıkların çarpımı beraber olma olasılığını verir. Yani on iki, yirmi dört, kırk sekiz. Yani bir bölü kırk sekiz ihtimalle ortak olabilir bunlar. Cevap C şıkkı olacaktır. Evet, bu genel bir ee, nedir? Kalıtım kuralıdır. Dikkat et. Yukarıda numaralanmış santral dogma olayı ile ilgili hangisi yanlıştır? Birinci olay tüm canlı hücrelerde çekirdekte gerçekleşir. Şimdi D N A replikasyonu. Bir kere D N A replikasyonu tüm canlı hücrelerde olmaz. İki, çekirdekte de olmaz. Çünkü prokaryot hücrelerde var. Bu yüzden cevap A şıkkı yanlıştır. bir iki üç numaralı olaylar sırasında hidrojen bağları kurulur.
Evet, doğrudur. Niye? Bir de D N A oluşurken nükleotitler arasında birinci zincirle ikinci zincir arasında hidrojen bağı kuruluyor. Mesajcı R N A üretilirken D N A ile mesajcı R N A arasında hidrojen bağı kuruluyor. Protein üretilirken de mesajcı R N A ile taşıyıcı R N A arasında hidrojen bağı kuruluyor. Doğrudur. bir iki üç numaralı olaylar sırasında enerji harcanır. Hepsi sentez olayı olduğu için enerji harcanır. bir numaralı olay sırasında gerçekleşen mutasyon kalıtsal olabilir. Ee, üreme hücrelerinde veya üreme ana hücrelerinde meydana geldiyse kalıtsal olabilir. Doğrudur. Üçüncü olay ribozomda gerçekleşir. Protein sentezi olduğu için bu da doğrudur. Yani cevap A şıkkıdır. Şimdi R N A molekülü için kesinlikle doğrudur diyor. Pentoz sayısı yani riboz şekeri bu. Toplam azotlu organik baz sayısını. Bak az önce yani bu önceki sorularda da söylemiştim. R N A dediğimiz bizim nükleotitlerden oluşuyor. Nükleotitler organik bazdan artı şekerden artı fosfattan oluşuyor. Kaç tane nükleotit varsa o kadar organik baz, şeker ve fosfat vardır. Yani nükleotit sayısı organik baz sayısına, şeker sayısına, fosfat sayısı birbirine eşittir. O yüzden pentoz sayısı azotlu organik baz sayısına eşittir. Bu kesinlikle doğru. Fosfodiester bağ sayısı glikozit bağ sayısı eksi bir. Şimdi şu arada bir glikozit bağı var. Organik bazdan şeker arasında. Yani burada mesela beş yüz tane nükleotit varsa beş yüz tane de glikozit bağı vardır. Fosfodiester bağı sayısı dediğimiz bağ nükleotitler arasındaydı. Mesela adenin, guanin, sitozin, urasil arasında oluşan bağlardı zincir oluştururken. Bu da neydi? Nükleotit sayısının eksi biri kadardı. Yani bir, iki, üç, dört tane varsa bir, iki, üç tane fosfodiester bağı vardı. Yani glikozit bağı sayısının eksi biri kadar olabilir mi? Olabilir. Doğrudur. iki de doğru dedik. Pirimidin bazı sayısı çarpı iki toplam fosfat sayısı. Şimdi pirimidin bazı sayısı pürin bazı sayısına eşit diyemiyorum ben burada. Çünkü buradaki tek zincir olduğu için pirimidin, pirimidin pürine eşit diyemem. O yüzden bu yanlıştır. Cevabımız bir ve ikidir. Evet. Hemen şuradaki soruya bakalım. Fosfat sayısı bilinen helix yapıda, helix yani halkasal yapıda D N A molekülünün niceliklerinden hangileri tespit edilebilir? Bir ipliğindeki nükleotit sayısı, fosfat sayısını biliyorsam <clears throat> bir ipliğindeki nükleotit sayısını bilirim. Çünkü niye? İki tane zincirden oluşacak bu.
E, ikiye böldüğüm zaman fosfatı bir ipliğindeki nükleotit sayısını bulabilirim. Sahip olduğu fosfodiester bağ sayısını bilebilirim. Çünkü nükleotit sayısını biliyorum bir zincirindeki. Yapısındaki pürin, pürin bazı sayısı adenin artı guanin, sitozin artı timine eşit olduğu için toplam nükleotit sayısının yarısı kadardır. Yani cevap E şıkkıdır. Cevabın doğru. Cevap anahtarında bir sıkıntı var burada. Evet, şimdilik. Ee, ağır azotlu nükleotitlerden oluşan D N A molekülüne sahip E. coli bakterilerinin normal azotlu ortamda üç kez bölünmesi sağlanıyor. Şimdi e, ağır azotları biz şöyle renklendirelim. Ağır azotları mavi diyelim. Normal azotları sarıyla göstereceğim. üç kez bölüyorum. Şimdi birinci bölünmede ikiye ayrıldı. Sarı olan normal azotlular geldi. Şu birinci bölünme. Şimdi ikinci bölünmede bir daha ayrıldı. Bir daha şöyle ayırdım. Bir daha yine N on dörtler geldi. Şu şekilde N on dörtler geldi. dört tane D N A oluştu. Şimdi buradaki dört tane D N A da ayrılacak yine. Ah, pardon. Şimdiki. Hı. Şimdi dört tane D N A da ayrıldığı zaman şöyle bir sonuç ortaya çıkacak. Şimdi ayırdım N on beşleri. N on dörtlüleri de şöyle ayıralım. bir, iki, üç D N A oldu. Şöyle dört D N A yaptım. Her birisine yeni zincir geldi. N on dörtlü. Her birisine şöyle yeni zincir geldi. Yani baktığım zaman bir, iki tane melez, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de normal azotlu D N A oluştu. Bölünmeler sonucunda E. coli bakterisi ile ilgili hangileri doğrudur? Üçüncü bölünme sonucunda oluşan bakteriler izole edilen D N A molekülü bir deney tüpünde santrifüj edilen deney tüpünün ortasında ve üst bölgesinde bantlaşma görülür. Evet, ortasında e, bantlaşma olacak iki tane melez D N A ortada. Şuradaki altı tane normal azotlu hafif D N A ise üstte olacaktır. Doğru. Üçüncü bölünme sonucunda oluşan ağır azot nükleotit bulunduran ağır azot nükleotit bulunduran bakteriler, yani şu bir iki bakteriden bahsediyor. Normal azot bulunduran e, nükleotit bulunduran bakteriler oranı bir bölü üçtür. E, bakıyorum iki tane var. Burada altı tane var. iki bölü altı bir bölü üç yapar. Doğru. Üçüncü bölünme sonucunda oluşan bakterilerin yüzde yirmi beşinde ağır azotlu nükleotitler bulunur. E, sekiz tanenin iki tanesinde var. E, sekiz tane de iki tane ise yüzde yirmi kaç olur? dörtte biri, dörtte biri olduğu için yüzde yirmi beş olur. Yani burası da doğru. O yüzden cevap E şıkkıdır.
Şimdi sizinle dersim var. Son soru bu. Son soruyu çözelim. Ondan sonra derse geliyorum hemen. Şimdi yukarıda farklı D N A zincirleri ve bu zincirlerden üretilen aktif ve inaktif olan proteinler gösterilmiştir. Aktif protein, inaktif protein, inaktif protein, aktif protein. Ee, şimdi bir bakteriden izole edilen birinci D N A zincirinde şekilde belirtilen bölgeden bir nükleotit eklenmesiyle ikinci D N A zinciri, iki nükleotit eklenmesi, üçüncü D N A zinciri, üç nükleotit eklenmesi, dördüncü D N A zinciri elde edilmiştir. He, şurada nükleotit eklediğim zaman şey nokta mutasyonları oluşturuyor. Şimdi X bir nükleotit eklenmesi, iki üç nükleotit eklenmesiyle tamam. X, Y, Z, T, P, S, R, tamam. X, K, L, Y, M, N, Z, P tamam. Tamam. Şu harflere dikkat ettim. bir ve dördüncü D N A zincirlerinin aktif, iki ve üç D N A zincirlerinin inaktif proteinlerin şifrelendiği belirlendiğine göre bu D N A zincirleriyle ilgili hangisi yanlıştır? Bakteriden izole edilen birinci D N A zincirdeki bir nükleotit eklendiğinde birinci D N A zincirine bir nükleotit eklendiğinde bölgeden itibaren tüm üçlü şifreler birer nükleotit kayma olur. Nükleotit eklendiği bölgeden itibaren eklendiği bölgeden itibaren ee, tüm üçlü şifrelerde tüm üçlü şifrelerde bakalım. T S A'ymış. G, T, S, A, T, A, A, T, A olmuş. T, G, S, T, G, S olmuş. G, S, A, G, S, A olmuş. Doğru. iki ve üçüncü D N A zincirlerindeki şifrelere göre sentezlenen inaktif proteinler peptit bağ sayısı aynıdır. E, iki ve üçe baktığım zaman zaten kodlara baktığın zaman canım benim yani burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane var. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi var. yedi tane amino asit arasında altı tane vardır. Peptit bağı doğru. <clears throat> Birinci D N A zincirine bir nükleotit eklenmesiyle elde edilen ikinci D N A zincirinde değişikliğin olduğu bölgeden itibaren şifrelenen proteinin amino asit dizilişi değişmiştir. Şimdi e, elde edilen ikinci D N A zincirinde değişikliğin olduğu bölgeden itibaren, şimdi değişikliğin olduğu bölgeden itibaren bir elde edilen ikinci D N A zincirinde değişikliğin olduğu bölgeden itibaren şifrelenen proteinin amino asit dizilişi değişmiştir.
Burada bunu ekledikten sonra artı bir nükleotit çıkmış. Amino asit dizilişine bakarım. X, Y, Z, T, P, X, R'ymiş. X, K, L, Y, M, Z, N. Yani doğru gibi gözüküyor bu da. Bir D N A zincirinin sentezlenen aktif proteinin toplam amino asit sayısı. Birinci D N A zincirinin sentezlenen aktif protein toplam amino asit sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çeşidi, sayısı ve çeşidi diyor. P R hep yedi tane çeşit var. yedi tane sayı var, yedi tane çeşit var. Dördüncü D N A zincirinden sentezlenen aktif proteinin toplam amino asit sayısı ve çeşidine eşittir. Bakalım. X, Q, Y, Z, T, P, X, R hepsi farklı. Yani bunda da yine yedi tane amino asit sayısı ve yedi tane amino asit çeşidi var. Doğrudur. Bu da doğru. İkinci ve üçüncü D N A zincirlerinin sonunda kalan nükleotitler anlamlı bir şifre oluşturamadıklarından herhangi bir amino asit şifrelememiştir. Şimdi anlamlı bir amino asit oluşturamaması için ya A U G ya A G U ya da şey pardon ne alakası var? U A G stop kodonları U A A veya U G A olması lazım. İkinci ve üçüncünün sonuna bakarsan ikinci ve üçüncünün sonunda U A, U A, U A G, U A A veya U G A çıkıyor mu? Yo. Bak ne çıkar? G, S, U, G, G, S çıkar. O yüzden herhangi bir amino asit şifreleyememiştir diyemem. Şifrelemiştir. Çünkü stop kodonu değiller bunlar. Bu yüzden cevap E şıkkı olacaktır.